DSİ 20. Bölge Müdürlüğü'nde atölye başmühendisi olarak çalışan makine mühendisi 33 yaşındaki Ömer Gökyar ile aynı birimde yedek parça temininden sorumlu makine teknikeri olarak görev yapan eşi Sümeyra Gökyar, 6 Şubat'ta meydana gelen 7,7 büyüklüğündeki depreme lojman binasında yakalandı. Afette ablası, eniştesi ve yeğenlerini kaybeden Ömer Gökyar, yaşadığı zor günlere rağmen DSİ'deki mesaisini bırakmadı. Depremin ardından iki çocuklarını yakınlarına bırakan çift, önce DSİ bünyesinde kurulan arama ve kurtarma ekibiyle çalışmalara katıldı. Daha sonra ise enkaz kaldırma çalışmalarına katılan iş makinelerinin tamirinden sorumlu ekibin başına geçti. Ömer Gökyar arıza yapan iş makinelerinin tamir ve bakımı ile ilgileniyor. Eşi ise gerekli yedek parçaların temininde görev yapıyor. Başmühendis Ömer Gökyar, depremde aile yakınlarını ve birçok mesai arkadaşını kaybettiğini söyledi.
Depremde ablamı kaybettim. 8 yaşında ve 4 yaşındaki yeğenimi, eniştemi, kuzenim, öğretmen kuzenim vardı, onu ve çocuklarını. Mehmet Solmaz diye yakın arkadaşımız vardı iş yerinde, Sümeyra Hanım'ın personeli. O iki çocuğu, eşi ve kayınbiraderi aynı evde vefat etti. Ben hani depremin ilk anından itibaren hani Sümeyra Hanım'a, eşim Sümeyra Hanım'a hani çok büyük bir kaos vardı ortamda. Herkes bir yerlere kaçışıyordu. Kendisine ben burada kalırım, sen hani çocukları da al, şehir dışındaki ablanın yanına git dedim. Kendisi yani milletin, devletin sana ihtiyacı varken bana da ihtiyacı var. Ben burada kalacağım, ben de gitmeyeceğim dedi. Eşimin bu söylediği hem beni çok duygulandırdı hem de çok gururlandırdı. Sağ olsun gece gündüz demeden o da görevinin başında. Bizzat bizim seyyar tamir olarak kendi personellerimizle beraber 7 kişiyi canlı olarak kurtardık. 10-15 kişinin de canlı olarak çıkmasına vesile olduk. Seyyar tamir aracımızda jeneratörümüz, işte kompresörümüz, onun haricinde spiral makinemiz, birçok imkanımız var. Biz bunları tahmin ederek direkt seyyar tamir aracımızla beraber enkaza gittik.
Sümeyra Gökyar da depremin ardından Kahramanmaraş'tan ayrılmayı hiç düşünmediğini, eşinin ve depremzedelerin yanında olabilmek için şehirde kaldığını anlattı.
Eşimin ablasını, iki çocuğun ailesi, onları kaybettik.
Defnettik, geldik, görevimizin başındayız. Yani insanların devlet su işlerine ihtiyacı vardı. Biz de ilk günden 7/24 görevimizin başındaydık. Dinlenmek aklıma gelmedi açıkçası. Çok geç saatlere kadar çalıştığımız da oldu. Böyle daha çabuk toparlandığımı hissettim ben. Çalışmak bana iyi geldi. Şehrimizin en kısa zamanda o huzurlu günlerine dönmesini umut ederek 7/24 çalışıyoruz. Böyle de devam edeceğiz.